Evet arkadaşlar, bugün sizlerle tekrar Valorant'tayız. Hoş geldiniz, hoş geldiniz, hoş geldiniz. Bakalım bu defa alabileceğiz mi? İki maçın ikisini de kaybettim.
Hızlı hızlı.
Manyak gibi kaybettim. Çok fark olmadı şekilde, olmadı bir şekilde de kaybetti.
Buraya dikkat.
Ondan sonra köpek, köpek olur köpek. Yardım etseniz oraya.
Spike yerleştirildi.
Pil bitiyor.
Oğlum gitseniz oraya, niye gitmiyorsunuz oraya? Oğlum Spike oraya kurdular ya. Manyak mısınız oğlum siz? B'de B'de. B'de gitti. B'de B'de. Ba ba ba. Ha ba ba.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ah.
Idiot Viper.
Bombaları yiyince kaçışacaklar.
Neyse. Bakalım bugün idiot dedi. Adam idiot. İdiot sen. İdiotlar. İdiotlar.
Öldü. Bomba dostum yolda. Bomba! Çok yavaşsın. Dikkat.
Aman vuramadım ya köpeği.
Şurada.
Bir düşman kaldı.
Biri gitti.
Ha?
Bomba! Çanta yolda.
Tertemiz.
Okey.
Çanta yolda.
Okey. İyi oldu, aldık.
Ben kaçar.
Bu yarının son turu.
Bakalım bu el alabilecek miyiz?
Dolduruyorum. Kötüye de bir şey oluyormuş demek ki.
Önemli olan bu elde almak. Ay ay.
Hızlı hızlı.
Bakalım bakalım. Hadi bakalım. Hoppa. Hoppa. Şu an ikinci, üçüncü videomu çekiyorum oyunda.
Av başladı.
Bakalım. Bakalım bakalım bakalım. Bekleyeceğiz mi böyle? Bekliyoruz, bekliyoruz. Ay ya. Neon bak desin orada. Ben buraya gidiyorum. Belli olmaz, adam belki gelir arkalılar. Belki de yani. Şuradan yoldan çıkabilir arkadan, yani öyle yapabilir. Bak adam gidiyor zaten. Belki öyle böyle olabilir de.
Ultim hazır.
Yani.
Bir düşman kaldı.
<clears throat> Haydi.
Bomba! Eğlenmeye hazır mıyız? Çanta yolda.
Son 30 saniye.
Haydi. Yok ki. O da bekliyor. O da bekliyor yapışıyor. Alırsın, bravo.
Çarpılırsın demiştim ama.
Bap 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 bap.
Taraf değiştiriliyor.
Hadi hadi hadi.
Bap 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 bap.
Odaklandığımız için kazandık.
Bap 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 ma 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 ma.
Böyle devam.
Haydi haydi haydi. <clears throat> Haydi bakalım. Haydi. Haydi. İzleme gerçekleşiyor. Anasını avradını.
Tut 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 tut.
Ha?
Bomba! Alın size.
Hop Spike'ı kurarım, geçerim, yoruma bakarım ben.
Dikkat!
Hadi.
Ben Spike yerinde. Orada.
Araya bakın hadi. Ben arkaya bakın. Öldün mü sen?
Yes be!
Okey. Aa, arkada köpek arkada.
Ayakta kalan son oyuncu.
Aa, ölmüş ama hepsiniz ölmüş. Nerede öldünüz ya? Ben öldüğünüzü beklemiyordum. Arkadan da geldi yavşak. Çünkü. Aa, o. Ne o? Sova.
Karşılarında beni bulacaklar. Hızlı hızlı.
<clears throat> Ne kadar güzel çekti. Öyle. Ha? Haydi.
Neredesin?
Haydi haydi.
Bomba dostum yolda. Hızlı hızlı. Güm. Ultim hazır.
<clears throat>
Eğlenmeye hazır mıyız? Dikkat. Çanta yolda.
Buraya koyarım, geçelim ilk umurumda. İşte indim şeyini.
Spike yerinde.
Hop, arkana bakın.
Şurada.
Dur kanka.
Senin için.
Thank you.
Bu taraftan.
Buradan gelirse bakayım ayak sesi var mı?
Bomba! Alın size.
Haydi. Haydi köpek.
Orada.
Haydi köpek.
Bir düşman kaldı.
Okey.
Bitti gitti.
Hop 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 hop. Ölmedi mi?
Son sayı.
Yorulmuş ben kaçar. Hadi hadi hadi.
Ölmedim bugün de. AFK ve AFK mi? Vay it ol it.
Ben kaçar.
Neden? Oğlum bu oyuna geliyorsunuz AFK'dır ya.
Yürüyün.
Tron yapmayın. Adam oynuyor. Siktir gidin oyununuza gidin yani.
Av başladı.
Çanta yolda. Orada.
Oh my god. Kör oldu. Oh köpek. Aa, bıçak atamadım şerefsize köpek şerefsiz adi.
Rakip öldürüldü.
At oğlu it ya. İyi koydu o, bravo. Şimdi bak. Baba. Buraya dikkat. Buraya dikkat. Buraya dikkat. Anladın mı? Haydi. Aa, orada orada.
Hadi bakalım.
Şurada.
Bir düşman kaldı.
Duvar kuruldu.
Spike'ı kur. Spike'ı kur.
Duvar kuruldu.
Bravo.
İndir.
<clears throat> Oğlum zaten kazandık, bitti.
Saldıran